Hiç merak ettin mi? Neden musluk suyu bu kadar farklı tadıyor?
Görünüşte aynı ama tadı neden bu kadar farklı? Peki musluk suyundaki bu tat farkı sağlığımızı nasıl etkiliyor olabilir? Ezel Su Arıtma görünmeyen kirleri temizler ve her yudumu saf, sağlıklı hale getirir.
Sağlığınız için en basit adım Ezel Su Arıtma. Temiz su, huzurlu yaşam. Daha fazla bilgi ve kampanyalar için hemen profilimizi ziyaret et. Ezel Su Arıtma'yla farkı sen de hisset.
Suyundaki bu gizli sorun seni şaşırtacak. İzlemeden geçme. Musluk suyundaki görünmez tortular sağlığınızı fark etmeden etkiliyor. Peki ya damacana sular? Güneşte bekleyen plastik, bakterilerin üremesi için en uygun ortam. Sağlıklı sandığımız su aslında risk taşıyor.
Ezel Su Arıtma ile suyunuz gerçekten temiz. Daha fazla bilgi ve kampanyalar için hemen profilimizi ziyaret et. Ezel Su Arıtma ile farkı sen de hisset. Hangi filtre gerçekten suyu arıtıyor? Tahminini biliyor musun?
Düşünsenize, suyunuzu damacanadan veya ucuz filtrelerden almak yerine kaynağından evlerinize getiren bir teknoloji.
Diğer sular bulanık ve partiküllerle doluyken Ezel Su her zaman berrak. 5 aşamalı arıtma teknolojisiyle suyun gerçek halini tadın. Gerçek temiz suyu seç. Kampanyadan yararlanmak için bizi bugün arayabilir ya da mesaj gönderebilirsiniz.
Sağlıklı su içmenin formülü aslında sandığınızdan çok daha basit. Sadece 3 adımda anlatıyorum.
Birçok evde musluk suyu temiz görünür. Ama aslında içinde hala klor, tortu ve metal kalıntıları bulunur. Ve biz bunları her gün fark etmeden içiyoruz.
İkinci adım kloru, kireci ve ağır metalleri tutan doğru filtreyi seçmek. Bu sadece suyun sağlığını değil, tadını da tamamen değiştirir.
Ve adım 3. Filtreleri düzenli aralıklarla değiştirin. Böylece suyunuz her zaman taze kalır.
Daha fazla bilgi ve kampanyalar için hemen profilimizi ziyaret et. Ezel Su Arıtma'yla farkı sen de hisset.
Bu yöntemle suyun tadını 15 dakikada değiştirin. Evet, farkı sadece 15 dakikada hissedeceksiniz. Alt dolabın içi ama tertemiz. Ezel Su Arıtma 15 dakikada kurulup hemen çalışmaya başlar.
Berrak, yumuşak, ferahlatıcı. Farkı ilk yudumda hissedeceksiniz.
Ezel Su Arıtma. Suyun tadını değiştirirken evinize tazelik getirir.
Su, yaşamın en önemli unsurudur. Ancak çoğu insan evlerindeki suyun ne kadar temiz olduğunu nadiren sorgular. Musluk suyu klor, ağır metaller ve görünmeyen bakteriler içerebilir. Zamanla bunlar sağlığınızı etkileyebilir. Ezel Su Arıtma Cihazı, safsızlıkları gidermek için gelişmiş 5 aşamalı filtreleme kullanır. Aileniz için kristal berraklığında güvenli içme suyu sağlar. Artık ağır su şişelerini taşımanıza gerek yok. Bu hem ekonomik hem de pratik bir çözüm.
Her yudumda sağlık için Ezel Su Arıtma Cihazı'nı seçin. Çünkü sevdikleriniz en iyisini hak ediyor.